Ben sizdenim.
Koşuyor abi bu arada. Kaya alanı değil gibi abi. Ya onların tam orası alan ya.
Aynen.
Şu bayır falan var ya abi sol tarafı.
5.
Abi sağ tarafında adam olabilir ha. Orada bir cover var.
Bak cover varmış abi burada, çok güzel.
Ama bak şimdi.
Var var da. Bakıyorlar. <chuckles> Yo kardan adam şeymiş.
Bak focus evet.
Benim öldürdüğüm adamlar. Oo. Helal helal helal.
Bundan sonrası. Ha çatı. Onun çatısında abi.
Abi tam net görür ha.
Lan.
Hiç koşma, hiç koşma.
Hayır. O beni bak bana bakın.
Seni hala fark etmemişler abi, fark etmemişler.
Sol taraf.
Aynen. De ben nereden gireceğim şimdi alana?
Aynen abi. Abi sol taraf, sol taraf hafif coverlı. Sol taraf hafif coverlı abi solun.
Abi üst görecek. Üst görür şu an.
Bakıyor, üst bakıyor, üst bakıyor, sana bakıyor.
Evet üst görür de. Oğlum nereye gideceğim? Tam da nereye gideceğim? Başka yer yok.
Abi sol hafif coverlıydı. Ağacın dibi sol ağaç var ya abi.
Baydı abi, sağ tarafa al istersen.
Bak sol ağaç devam et, devam et.
Ağaç var sağda.
Abi bu solda cover olması lazım bak.
Aa zıplıyorlar, sağa zıplıyor, sağa zıplıyor.
Aslanlar gidiyor aslanlar.
Aa Türk ekip.
Hadi. Oğlum alan buraya verdi.
Gitti, başarabilirsiniz.
Oğlum beni görmeyin sakın. Al al.
Kanka seni biliyorlar. Zıpladı zaten, seni gördü.
Ama var ya bunlar buradan çıkartmam ha. Harbi diyorum bak o çocuklar bana sıkmasın, ben bunları buradan çıkartmam. Ha çatı çıkıyor.
Abi çatı yaptı.
Abi sen de.
Kör oldum.
Abi AVM vardı ya.
Seni smokluyorlar kanka.
Ya ne bileyim.
<laughs>
<laughs> Onlar şimdi diyor lan bunun cover'ı mı var acaba ya? Lan molotof falan kalmış, saçmalama bak. Umarım şu eve geçmezler, oradan gözüküyorum. Evet ölümüne kit sargı falan filan.
20 saniye abi.
20 saniye var abi zaten. Bütün sisleri atmışlar vallahi abi. Sağdan geçemez misin? Darlıyorlar mı? Ersin abi.
Ay çıldıracağım.
Abi orası 4 değil herhalde ya.
Bak karşıda baygın var abi. Baygın var ya. Sağ üstte baygın var abi, gördün mü?
Şu karşıdaki yerde mi yatıyor?
Baygın değil mi o? Kayanın dibinde abi sağda.
Araca mı binecektin? Oo bak bak.
Alan abi alan. Araçla seni almaya mı geliyor abi yoksa?
Evet. Aynen bence almaya geliyor. Bence almaya geliyor.
Yapma yapma yapma, gerek yok. Gerek yok gerek yok. Lan öleceksin öleceksin.
Aslanlar gidiyor aslanlar.
Oha, bu alana girebilir miyim ben?
Aa, hayır abi. Araca binersen belki.
Lan şunu da basarsam.
Abi araca binersen belki.
Abi
Bas, evet evet. Abi sen gitmen lazım.
bas abi.
Lan!
Tamam abi girdin girdin girdin.
Girdi. Allah, yemin ediyorum girdi.
Kardeşim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Ya böyle bir şey yok ya.
Abi.
Abi bu kim?
Hangisi?
Ersin diğer arkadaş sizden mi?
Ersin abi.
Hangisi?
Şu.
Tepede bir adam vardı, zıplıyordu.
Ha yok. Yok bizden değil.
Şu bak önümde.
Yok bizden değil.
<laughs>
Ya var ya hep benim hatam ya.
Şu an
Bak şu evi almadık. Gittim şey yaptım ya. Hep benim yüzümden ya. Biz gittik Fury evini aldık.
Sıkıntı yok ya.
Olsun olsun ya, en azından eksi yemedim.
Biz de baktık sen oradasın.
şu seni
Dedik kurtaralım bari, yardım edelim.
Eyvallah, çok teşekkür ederim ya.
alan arkadaş canı pahasına aldı bu arada.
Abi kardeş, siz bizim adamları niye bitirdiniz?
Harbiden öldürdü kendini ya. Hangisi ya?
Vallahi öldü çocuk ha.
Bizim adamları siz öldürdünüz abi.
Tek
Siz bizim adamları
Hangi tekli mi?
Alana gelin alana.
öldürdünüz.
Gel abi alana.
Hangisiydi? Adı neydi?
Right, whatever right.
Abi siz değil. Siz değil, siz değil.
Ha biz değil mi?
Bunlar.
Ha
Abi
Ha bilmiyorum.
biz.
bunlar bizim adamları bitirdi.
ya biz normalde gördük.
Ha olur öyle, oyundur ya, ne olacak ki kardeşim ya. Oyun sana.
Normalde gördük şuradayla olduğunu.
Ay,
Sen dedik Ersin'e sıkmayalım. Zaten şey Yasnaya'da bir karşılaştık. Ondan sonra dedik sıkmayalım.
he.
Sonra buraya oynadık.
Yok yok, siz şu tepede öldürdünüz ya.
Ya bunlar var ya, Arap ya. Arap çok iyi fokuslanmışlar sana. Bize hiç göstermiyorlar da bile.
He.
Aynen.
Abi biz de Ersin abi.
Ya bir ara var ya bak adamların var ya bak dönmüşüm. Oraya kadar gelmişim, hala beni kesiyorlar. Free evinde zannediyorlar beni. <laughs>
Hı.
Bana bakıyorlar hala.
Ben dedim bir ara öleceksin ama kitin yetişti.
Abi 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 nasıl kaçıyorduk ya?
Ya son anda. Son anda girdik vallahi.
Bu arada senin için ölen arkadaş bir selam söyler misin?
Adı ne?
Ersin abi o adama sen bir hediye yollasana.
Rezan.
Rezan mı?
Aynen.
Aynen aynen.
Rezan'a buradan selam olsun. ID'sini versen ona Royal Pass göndereceğim.
Efendim,
Vali Bey. Ulan Vali Bey.
o da sana kalmak istiyordu ama
Buna zalım.
Ersin 514.
Tamamdır.
O klanına da.
Bu arada şey
Ersin abi
Whatever right.
Heh.
Ersin abi saat 9'dan bellidir, tamam mı? Aynı maça denk gelecek diye giriyorum, yok. Bir çık yapıyorsunuz ya. Deli oldum.
Heh.
bir şey sorabilir miyim?
Vali Bey'in ekibinden misin sen?
Bu
Evet abi.
He belli belli zaten.
ben bilmiyorum abi.
Efendim kardeşim sor sor.
Başka YouTube açacak mısın?
Evet. Atacağım.
Ben bilmiyorum. Tamam o zaman.
He?
Ne yapalım?
Teşekkürler.
Patlayalım abi.
Ersin abi.
Patlayalım o zaman. Hadi patlayalım.
Tamam.
Herkese selam.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Eline sağlık.
Chat'e selam buradan.
Size çok teşekkür ederim. Sağ olun arkadaşlar.
Abimin selamı var.
Eline sağlık.
Aleykümselam.
Sağ ol abi.
Kanka bu oyun var ya.
Hadi görüşürüz.
Aldın 15-16 puan.
Kanka artı 17 aldık gene ya. Güzel.
Artı 20 verdi bana.
Puanı merak ediyorum.
17 puan.
Aynen aynen ben de.
Çok iyi verdi ya. <laughs>